Herkese merhaba. Bugün size gördüğüm en güzel papağan yemini gösteriyorum. Hiç böyle bir şey görmemiştim. İçinden iki paket freeze dry yöntemiyle kurutulmuş meyve çıkıyor. Bu arada, e, bu paketteki her şey çok taze çıktı. Hazır paket kuş yemleri hep bayat çıktığı için bu ürünü çok beğendik. Açınca da mis gibi meyve koktu. Bazı meyveler yumuşak çıktı, bazıları daha katır. Muz, kivi, portakalımsı bir kabuk, Hindistan cevizi eti gözüme çarpanlar oldu. Yer fıstığı, kurutulmuş acı biber, pirinç patlağı gibi jakoların çok sevdiği malzemelerle dolu. Yani kuşçular siz söyleyin, hiç böyle bir yem gördünüz mü ya? Her şey var içinde.